Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. İlk önce bu videoların devamını dilerseniz lütfen kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca Maldobet'e üye olup benim kanalımdan geldiğinizi söylerseniz 20 tane bedava free spin alabilirsiniz. Ve free spinle kazanırsanız belge göndermeden ya da para yatırmadan çekebilirsiniz. Ayrıca her hafta pazartesi günü çekiliş yapıyorum. Çekilişlerde 500 TL, 1K gibi para dağıtıyorum. Tek yapmanız gereken videolarımdan herhangi birine Maldobet kullanıcı adınızı yazmak. Kazananların direkt Maldobet hesaplarına transfer yapıyorum. Haydi bakalım videoya geçelim.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün GONZO'S Treasure Hunt oynayacağız. Bu oyunu oynayacağız. Küçük küçük kasamız var. Hiç ne yapacağımı bilmiyorum inanın ki. Sadece yeni olduğu için diyeceğim de yeni bir oyun da değil. İlk defa oynayacağım için daha doğru bir kelime olacak. İlk defa oynayacağım için ne olacağını bilmiyorum. 1'e bakalım. 3 seçenek diyelim. 2'ye 3. Şuna.
And then somebody's calling you, being like, hey, come on, price up, let's go.
Tamam bakalım. Seçiyoruz yani bir şeyler.
Like, yeah, sure,
Bakalım ne çıkacak bunlardan. Sanırım böyle oynanılıyor. <laughs> 15 TL'lik bahis yaptık.
Hi, welcome back, sweetheart.
Haydi bakalım.
And
Aynı seçimleri tekrarlayacağım. Nasılsınız bu arada? İyisinizdir umarım.
to the bonus prize,
Ne oldu, ne kazandık?
one try
Bakalım burası ne oldu şimdi? 20 oldu burası. 5 TL mi kazandık? Ciddi misin?
winners,
Tekrarlıyorum. Artı buna da alacağım yani. Hadi bakalım, 18 TL'lik yaptık. Yine 3 tane seçim yaptık. Hatta hadi 4 yaptık. 24 TL'lik. 1, 2, 3, 4. Bu oyunu az çok anladım. Umarım enteresan gelmiştir size. Bu oyun hakkında düşüncelerinizi almak istiyorum. Çünkü ben ilk defa oynuyorum. Siz oynar mıydınız ya da oynadınız mı daha önceden? Mantıklı buluyor musunuz bu oyunu? En önemli soru. Bakalım.
As well as the prize drop is
Şuradan bir şeyler düşüyor. Aga be.
6 TL buradan tuttuk yani. 9 TL kazandık. Ne olduğunu anlayamadım. Sağlık olsun diyelim.
Well done. Good job yourself.
Ve hiç yine anlayamıyorum ne yapacağımızı yani.
Real one.
<laughs> Galiba anlamsız bir şey yapıyoruz şu anda.
Choose which you're going to
Bunu seçiyorum, bunu. Hadi bakalım. Bu dördünü yine seçtim.
da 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 da. Show me. As well, guys.
Bir şey anlıyorsam Arap olayım arkadaşlar. Yemin ederim anlamıyorum hiçbir şey. Yani şu an ben mi gerizekalıyım, benim mi aklım basmıyor? Yoksa anlayamadım. Hadi bakalım.
Free processing 10 times free. Bonus prizes
Ama güzel bir şeyler kazanmak istiyorum.
We're having amazing news with classic two bonus prizes. All right, so let's go for the one.
12, 10 TL kazandık. Boyun birazcık anlamsız gibi. Neden böyle bir şey oldu bilmiyorum. 5 seçenek yaptık bakalım. <laughs>
Whenever you're ready. Regular games mode or the virtual reality. You choose, guys, whichever you prefer.
Böyle yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5. Böyle devam edeceğim şu seçeneklerle böyle. Çapraz.
Do I look cool there? <laughs> And anyway, Gonzo, if I could,
Boynu varsa öğrensem, var ya diyorum <laughs> öğrensem iyi olur bence.
yeah, I'd be lined up, guys. Having all the clicking clock opening up, and let's go. Carlina
Bekliyoruz.
Hi, sweetie. Thank you.
Hadi ya bir çarpan at şu benim ellere.
7, so indeed, don't
Aga be.
the two is okay. How about 4?
10 katı mı? Galiba güzel bir şey oldu burada.
18, guys. And
15 TL. Ama 10 katı demiştik.
same goes for you, Sid, with a free spin tap
Aynı elleri yapıyoruz yine. 10 katı yazıyordu ama orada.
what?
Adama bak ya ne kazanmış.
Bets are closed. Picking time. And wait a second.
<laughs> Kendimi salak gibi hissediyorum.
Right, exactly that word.
<laughs>
Wait a second. Which language was that?
That's free.
Şunun yanmasını bekliyoruz. Sonra anahtar alıp buraya sokuyor. Sonra buraya sayılar geliyor. Böyle aşağıya doğru düşüp çakılıyorlar. Umarım bizim ellerin üzerine çakılırlar. Ve işte o zaman kazanırız.
Here, count the three opening plus 5 plus 15 bonus prizes. Cheers! 2 times multiplier, plus 10 and a plus 30.
Salak mısın Cemile?
The ones are up, right? What's good? Okay, up next follows after 40. Here they go.
12 TL mi kazandık biz şimdi?
8, 20, 65, 20,
Evet, 12 TL. Aa.
69 winners remaining. The first place and top prize for 65 is the one and only Tracy's Treasure Hunt on the 65, and you got it! That's what I'm talking about. That's great. Good evening.
Neyse. Tüm paramızı
Ready.
şöyle yapalım. 1, 2, 3, 4, 5. Pardon, 4'müş. Böyle yaptık arkadaşlar.
Still
<coughs> 10 kuruşla kaldık. Yani ne yaptığımı bilmiyorum hiç.
Chat moderator, you are here as well. Okay, thank you very much, Thank you very much.
Oyunun mantığını az çok anladım. Ama niye kazandığımızı anlayamadım.
At this moment, the face for an empty bed, so go for going around. At this moment, the chase
Çarpan gelmedi şu an bize.
25
26 TL kazandık.
So back to you for the 20 as well. Hi,
Ne yaptığımı anlamıyorum şu anda ama tüm paramızı ve aynı ellerimizi bastık. Bir tanecik sadece var. Burayı seçiyorum. O yüzden böyleymiş ya. Ben 4 tane seçenek seçsem orası başka. Burasını seçtik bakalım. Tam da anlamıştım ne olduğunu.
At this point,
Hayat bu ya, sonunda sen de farkına varacaksın. 1 mi?
last remaining person.
4 TL mi kazandık?
Guys,
Gerizekalısın Cemile. 3 el.
See, now that's fun. I think it's actually going more and more.
Böyle yaptım. Hadi bakalım. Lan niye bir tane? Bunu seçtim bakalım.
I like that.
Oh, vallahi böyle anlamadığım oyunlar oynadığımda kafayı yiyorum ya.
Big knowledge into old songs, old
Sıyırıyorum resmen kafayı.
I think it comes from the generation after generation.
Au, hadi buradan bir 20 katı gelsin.
Full price probably. Okay, tell me. Woo! Stop no repeat. Last 10, last 1, 4, 5, 6, 3, no! Last one repeat there, guys.
Maalesef bizim ele hiçbir şey gelmediği için.
Price.
2 mi? Hayır ama.
Woo!
Bu çok saçma. 3 TL kazandık. Yani 11 TL'miz var.
Woo, guys,
3 el istiyorum.
huge job and betting time is open. As
2 ve 8'e yaptım. 3 el.
see, you're wanting this off on Monday evening. Bets are closed.
1, 2, 3.
Let's And
2 TL'miz kaldı. Hayat bu ya. Sonunda sen de farkına varacaksın. Israrla benimle olacaksın. Haydi bakalım.
okay, let's go there. Free drops, bonus prizes for the
Please.
squirrel
Ya tüh ama.
The ones are up 6 and 11 on June 4th. Bonus prize
Bir tanemiz kaldı sadece. Hii.
no repeat.
Hiçbir şey kazanamadık.
66
Maalesef arkadaşlar kayıp videosu oldu. Hiç ne yaptığımı bilmiyordum ama eğer ki videomu beğenip kanalıma abone olursanız gerçekten çok mutlu olurum. Hepinizi çok çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Kanalımı takipte kalın. Görüşmek üzere.